Bilançoyu iyi okumanın çok para kazandırabileceği bir yıl olacak bence. Tekrar endeksin seçime dek en azından, yani Mart'ın sonuna kadar tekrar bir yukarı bir hareket yapabileceğini tahmin ediyorum en azından. F K on bir iken bir bakıyorsun otuz ikiye çıkmış falan, yani son gelen karla orada birdenbire bir şaşırıyorsun.
Ben neye bakacağım o zaman?
Atlayacağız aşağı artık bir yerden sonra atacağız kendimizi.
<laughs> Yani evet. Hani hangi birine bakacağım?
Tabii yani çok.
Nasıl bir portföy oluşturacağım o zaman?
Ben en azından iki bin yirmi dörtte bir otomotivle portföyümde olmasını isterim yani. O benim için önemli.
Birden bu on yedi liralık hedef fiyat biçen rapor çıkınca çarşı pazar karıştı.
iki bin yirmi dört yılının son üç dört ayında hem bizde hem de dünyada güzel bir hisse senedi rallisiyle de yılı bitirebileceğimiz yönünde bir senaryo var şimdi.
Peki Tuncay Turşucu'nun eğer şu an portföyünde bir bilişim ya da teknoloji hissesi olsaydı buradan <laughs> karını alır mıydı diye sorayım.
Alırdı tabii, alırdı.